Yokluğun sarsar beni ta derinden. Vurulurum bin kere can evimden, yüreğimden. Şimdi kim tutacak ellerimden, ellerimden? Aramızda sıra dağlar, aramızda denizler. Her günüm bir cehennem, yüreğimde depremler. Taşımıyor dizlerim beni, ah beni. Bu acılar gözyaşlarım ne zaman diner? Aramızda sıra dağlar, aramızda denizler. Her günüm bir cehennem, yüreğimde depremler. Taşımıyor dizlerim beni, ah beni. Bu acılar gözyaşlarım ne zaman diner? Vazgeçilmezsin birkaç günlük bir heves değilsin. Sen benim için vazgeçilmezsin. Birkaç günlük bir heves değilsin. Yaşama sebebim sen nefesimsin. Senin için ölürüm, bunu bil gülüm. Yaşama sebebim sen nefesimsin. Senin için ölürüm, bunu bil gülüm. Sana yanlış yapana kıyma.